Ceren. Ceren, kızım hala kalkmadın mı?
Ya dedi ya, daha kargalar brunch'a inmedi. Niye uyanayım ki?
Kızım okula gideceksin, unuttun mu?
Okul mu?
Evet tabii okul, bugün öğretmenlik hayatının ilk günü. Hadi canım, hadi yavrum, hadi güzelim, babaya bir öpücük ver. İlk günde işe geç kalmak istemezsin değil mi?
Baba inanmıyorum sana ya. Bunları konuşmuştuk seninle. Ben öğretmenlik falan yapmam.
Evet konuşmuştuk. Bu konuda ne kadar kesin kararlı olduğunu da sana söylemiştim.
Ne oldu Asım?
Ne olacak kızına baksana, işe gitmek için hazırlanmamış bile.
Anne sen bari bir şey söyle babama ya. Tutturdu öğretmenlik falan yapacaksın diye.
Asım, istersen bu kızın çalışma işini biraz erteleyelim biz.
Sen karışma Muazzez. Biz bu kızı boş boş otursun diye okutmadık bunca sene dışarıda.
Ne yani? Bir milyar maaş için İngilizce öğretmenliği yapayım diye mi okuttunuz? Yapma dedi ya.
Ceren saygısızlık ediyorsun. O maaşla geçimini sağlayan bir sürü insan var. Hem biliyorsun o okulun işletmesini devralmayı düşünüyorum. Sonra da başına sen geçeceksin.
Ben çocuk değilim baba. Kendi kararlarımı kendim verebilecek yaştayım. Ve öğretmenlik yapmayı düşünmüyorum.
Hmm, demek ki kendi kararlarını kendin verebilecek yaştasın, öyle mi? Bundan sonra da geçimini nasıl kazanacağının kararlarını da kendin al. Eğer bugün öğretmenliğe başlamazsan benden bir kuruş harçlık alamazsın.
Ne? Şaka yapıyorsun herhalde.
Ha, birazdan alışverişe çıktığında kredi kartın reddedilince şaka yapıp yapmadığımı anlarsın Ceren Hanım. Ha, bu arada benzin alacak paran olmadığına göre arabaya da ihtiyacın yoktur sana.
Hayatım, yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım.
Bir şey mi soracaksın? Sor tabii canım.
Sen nasıl para kazanıyorsun?
Ben mi? Avukatlık yapıyorum ya hayatım.
Avukatlık yaptığını biliyorum.